Laikten farkını merak edenlere seküler NerdenGeliyo? Fransızcadan aldığımız laik kelimesi Yunanca laikos'tan geliyor. Laos halk, laikos halka dair. Burada halktan kasıt ruhban sınıfından, yani din görevlisi olmayan herkes. Seküler ise Fransızca tipine rağmen İngilizce secular'dan geliyor ve içinde Latince'de çağ, asır anlamına gelen saeculum kelimesi var. Çağa ait, ahirete değil bu dünyaya ait, dünyevi demek seküler. Cumhuriyetle tanıştığımız laiklik, aydınlanma etkisiyle Fransız devriminden gelen Fransız ekolü bir kavram ve Katolik Fransız monarşisine cevaben doğuyor. Türkçe'de 1980'lerde duymaya başladığımız sekülerlikse nispeten dünyevi ve esnek Protestanlığın etkisindeki İngiliz ve Amerikan ekollerine ait bir kavram. İngilizce'de öyle çok da dindar gözükmemeyi ya da etik ve ahlakı dinden ayırmayı da anlatan secular kelimesi, devlet yaklaşımı olarak kimsenin dinine karışmamayı ve inanç özgürlüğünü garanti altına almayı anlatıyor. Kabaca özetlersek içinde halkı barındıran laik, ülke yönetimiyle bireysel inançları karıştırmam diyor. Çağa dair sekülerse kimsenin inancına karışmam, kimse de kimseninkine karışamaz diyor.